Hediye men.
Hediyemen.
<laughs> Hediyesiz mi kaldınız?
<laughs> Nice yıllara.
Beni arayın. Hediye men. Anında hediyeniz gelir. Buyurun hediye men. Yeni yılınız kutlu olsun.
Abla açarsan.
Acaba ne var?
Merak ettim. Ben gördüm zaten de.
Abla senin büyük ihtimalle masana koyacağın bir şey çıkacak. Çek çek çek, korkma çek.
O ne? Kalemlik mi?
Süs, masa süsü, kalemlik. Evet, İş Bankası Müdürü kendisi masasına gelen hediye için teşekkür ediyor.
Şöyle kozumuz yok mu abi? Olur abi.
Nice güzel günlerde kullan abi.
Güzelmiş, güle güle.
Ay abi diyorum abla. <laughs> Yap bakayım.
Öyle mi?
Evet, gel birazcık daha. Heh.
Hediyemizi aldık. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Neymiş?
Zeytin çiçeği kolonya.
Vay.
Tam da tam da bana uygun.
Peki. Tam da aynı. <laughs> Arada da.
Geçeyim mi?
Koca kafana geçiyorsa.
Girdi. Ayıya giriyorsa bana da girer.
Hadi aç hediyeni. Hadi.
Allah kendi kendine açıldı ya. Acaba ne var? Aa!
Telefon mu almış biri sana?
Nice yılları diler demiş de. Daha da bana Diler abla almadı mı? Niye kendi kendine? Neyse.
Niye adını yazmış acaba?
Olumlu.
Vay, güzelmiş.
Birikmedi. Teşekkür ederim efendim.
Kaçtı numara?
On altı.
Şöyle birden başlıyor.
Tanıyorum. Teşekkür ederim.
Aç bakalım bir.
Gel şimdi bakalım. Bilerek almış.
Senin olduğunu biliyor muymuş?
Yes. Ay çok güzeller. Çok tatlış. Bunları ki. Bayıldım.
Senin kaçtı?
Benim.
Senin şöyle kitap gibi olan
Ha, benim şu yerde.
Kitap gibi. Al hadi.
Alayım.
Aç bakalım. Aç hadi. Sana pet aldılar biliyorum.
Ben bana ne aldıklarını tahmin ediyorum ama
Bari markası beji olsun.
Oo senin.
düşünceli arkadaşım. Teşekkür ediyorum.
Güzel. Pestil ve köme. Akşama bunu gömeriz spor sonrası.
Bunu adam tanıyorum da.
Ben de tanıyorum.
Ben de tanıyorum, merak etme.
Biliyor zaten.
Seni bilmiyormuş.
Geçen gün kendini çok fena ifşa etti.
O, evet seni bilmeden ilk çıktığında zaten şey diyordu.
Seni bilmiyormuş da ben senin olduğunu öğrendim, bunu öğrendim. Dedim çocukcuğum yanlış oldu, damat tepsisi almıştı.
Damat tepsisi alacağım abla ben diyordu. <laughs> Emir.
Şey Emir, alayım mı?
Ya
Al al.
Sepet var. Ya detayı ne olacak? Engel burada. Adam bize soruyor bu hediyeleri.
Versen alırsın. Kavanoz bence şeyli.
Aa, güzelmiş.
Evet. Güzel. Aa.
Hem de vakumlu.
Evet.
Nerede hani?
Ortadaki ayıcık senin.
Ay bizimkiler
Tabii ki dünyanın en kolay hediyesi kutu almak. Ben de kutu aldım.
Fincan veren fincan bulsun.
Seninki neymiş ya, merak ettim. Sana ne geldi?
Yuhuu.
Aa, güzelmiş.
Bana atkı gelmiş.
Çikolata da var. Bu çikolata diye tahmin ediyorum.
Vay. Atkı gel.
Atkı mı?
Atkı mı? Atkı gibi.
Atkı atkı.
Onunla onun rengi uyumlu olmuş lan.
Oğlum yazık lan, sen bunu al, sen onu kullanmazsın böyle bir şey.
Vallahi.
Niye? <laughs>
Kız atkısı
Güzelmiş.
Bir şey soracağım.
oğlum bu.
Bu neymiş ya harbiden?
Çikolata.
Çikolata değil mi?
Bu da çorap galiba.
Evet. Bence çok güzel hediye ediyorsun.
Bak.
<laughs>
Bence çok iyi bir alışveriş oldu.
Sen bana kupa alacaktın zaten.
Bunlar dur, hiç gözükmüyoruz ki.
Gel abla böyle.
Heh.
Ay teşekkür ederim.
Gülçin almış gibi oldum.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Aa, geldi.
Gel gel burada aç. Şurada aç.
Yıllar.
Dikkat et düşürme. <laughs> He, güzelmiş.
Sen al hediyeni. <laughs> Ne çıkmış bakalım, aç bakalım. Kedi biblosu. Mutlu yıllar. <laughs>
Hangisi ki acaba?
Beş en önlerde. O galiba değil mi? Hediyeni de aç. <laughs>
Ay çok tatlı.
Neymiş Sürahi?
Teşekkür ediyorum.
Nice yıllara.
İyi seneler.
<laughs> İyi seneler.
Bu mu benim hediyem?
Evet. Açabilir misin?
Aça, açabilirim bir dakika. Heyecanlanmam gerekiyor mu?
Heyecanlı mısın? <laughs>
Evet. Heyecanlıyım. Oo, işte tam ihtiyacım olan şey kahve fincanı.
Neymiş?
Altı da güzel.
Gayet güzel.
Bir koysana altına koy, altına.
Kapaklı. Altına mı?
Evet.
Böyle mi? Ha, evet.
Evet.
Şöyle bir yakın plan.
Çok tatlıymış. Nice yıllar abi.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sizlere de iyi yıllar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Size de yıllar. <laughs>
Aha da bu.
Hemen aldı.
Bu tarafa doğru aç.
Bu mu? Tamam.
Evet.
Merhaba, sen çekiyor muydun bunu?
Merhabalar. <laughs>
Açıyorumdur.
Seneye çekiliş yaparken kupa almak yasak yazacağım.
Evet. <laughs> Doğru bir karar. Açayım mı?
Mutlu yıllar o
You can
Düşürüp kırarsam gayet komik olur değil mi şimdi?
zaman. Güle güle kullan.
Kaç numara sende?
Yirmi birim ben.
Tamam.
Evet, bu benim.
Dön buraya. Evet, yaklaş.
Açabilir miyim?
Tabii ki de buyurun. İki tane mi?
Evet, iki tane hediyem var.
Vay vay vay. Acaba kimden geldi?
Bilmiyorum. Ay, çok güzel.
Güzel bir çorap.
Ben çok severim yılbaşı çorabı.
Kameraya şeyi göstersen.
Bir dakika, kupama da bakalım. Bir kahve yazıyor. Şöyle.
Kahve.
Çok güzel, çok mutlu oldum. Ben yirmi bir numarayım. Bana kim aldı bilmiyorum ama teşekkür ederim. <laughs>
Rica ederiz, yeterli. <laughs>
Ah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hediyeni açabilir misin?
Tabii ki açarım, sevinerek hem de.
<laughs>
Bu arada hepimize iyi yıllar diyelim.
Hepimize. Teşekkür ederiz.
Aa,
Aa, ne geldi? Ay çok güzel.
evet, güzel bir çorabımız, hem de yeni yıl temalı.
Çorap.
Hmm, güzel de bir tam rengim olan sweatshirt.
Hem de tam boyuna uygun.
Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Güle güle giy.
Alana çok teşekkür ediyorum.
Yeni yıllar.
Bir, hepimize de güzel bir yıl olsun.
Teşekkür ederim. Amin.
Fotoğraf mı çekeceğiz sadece?
Video.
Ama elimde şey de var. Açıyorum o zaman.
Evet, aç hediyeni.
Canmış. Güzel.
Bayılacak gibi olmazsın değil mi?
Hayır hayır, o kadar olmam.
Güzelmiş ama hakikaten ha.
Evet.
Evet, ben bunu burada kullanırım.
Güle güle kullan nice yıllara.
Teşekkür ederim.
Vallahi güzelmiş ha.
Evet evet. Değil mi? Can.
Bu da benim hediyem.
<laughs> Ben onu hediye olarak almadım.
Paketten çıktı. <laughs>
Evet, sen açabilirsen biz de çok sevineceğiz.
Hadi aç bakalım ne varmış.
Hediyeni görelim.
Aa, çok güzel baykuşlu bir saat. Çok beğendim.
Evet, güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. İyi seneler.
<laughs> İyi seneler.
Medifit ailesi.
<laughs>
İyi seneler.
Numaran kaç?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Aa, gerçekten mi?
Evet. Hemen açıyorum.
Yemin ederim böyle bir şey istiyordum bu sabah.
El kremi.
Seyahate gideceğim. Çantama minik bir şey. Ay çok sevindim.
Güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum.
Mutlu yıllar.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Kaç numara?
Şuradan mı?
Numaran kaç?
Numaram
Sen hatırlamıyor musun? Bul otuz üç oradan.
Burada efendim.
Evet, o mu senin hediyen?
Evet.
Hediyeni açabilir misin?
Açıyorum efendim hemen.
Aç.
Evet. Bir kupa.
Bakalım kupana.
Oo.
Çok güzelmiş.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Mutlu yıllar.
Şimdi kupayı aldım
<laughs>
Çok beğendim yani. Bakın içi boş.
O kadar çevirdin ki abi etrafını, çok beğendiğini gördük.
İyi yani, güzel.
<laughs> Güle güle kullan.
Teşekkür ederim valla.
Nice yıllara.
Bununla kuş yuvası yaparım artık.
<laughs> Hadi al bakalım hediyen kaç numara?
Gösteriyoruz.
Ha, video çekiyorsun.
Ver bana onları.
E, kaç numara?
Şu kırk yedi. Var baba seninki.
kırk yedi bulur, kırk yedi.
kırk yedi mi?
kırk yedi şurada.
kırk yedi bu.
Evet, termos.
Evet, Allah!
Hadi açalım abi.
Açalım.
Termos aldım.
Yalnız iki tane var.
İşte şey olsun.
Abi biraz buraya gelin.
Klozet hocam, fırça var.
Bir değil, tam iki tane.
Termos ve kupa.
<laughs> İki tane.
Termos ve kupa. Ter termos değil ya, klozet o. Şey fırçası. Abi öyle ince fırça mı olur?
Mum galiba o.
Hayır, bizim çok. Aa, başka bir şey.
Oh my god.
Mum mum o ya.
Aç.
Onu da açalım.
Alaaddin çıkacak şimdi bence.
Mum işte.
Oo. Küpe küpe.
Gayet güzel.
Ben de koklayacağım sonra, dur.
Vallahi güzelmiş ya.
Ne kadar güzel kokuyor.
Ben de koklayacağım.
Evet. Kime mum getirdiği belli yani.
Abi kapatma bari, ben de koklayayım.
Umarım konfeti bence.
Kimse beni takmıyor.
Keşke
Sen mi?
Termos mu?
O o değil değil mi?
Hayır o değil.
Şey, şey almış, güzel almış.
Seninki başka.
Çam almış.
Teşekkür ettim. Evet.
Nice yıllar abi.
Senin ruhunu yansıtır kardeşim mumun.
Güle güle kullan.
Bence ilk
Olsun.
Çok güzelmiş.
Ne kadar şaşırtıcı bir hediye ya. Kupa valla.
Ya cinsiyet belli değil ama çok güzelmiş.
Ha evet, güzelmiş.
Teşekkür ederim olan kişiye.
O güzelmiş. Bakayım bir.
Çok tatlı.
Evet, o güzelmiş. Herkese selamlar. iki bin yirmi dört yılı hepinize huzur getirsin, sağlık getirsin, mutluluk getirsin. Daha fit bir yıla girmiş olun inşallah. Açılmayan hediyelerimiz var.
Evet.
Ondan dolayı ben açacağım. Bazı canım üyeler çünkü hastalanmışlar.
Kaç numara?
Ondan dolayı kusura bakmayınız. Bir numara Ceren'in hediyesi.
Ceren Erdur.
Vallahi geri yapıştırırım demiştim ama
Geri yapışmaz. <laughs>
bil bakalım ne?
Fincan takımı. Gülü gülü kullansın.
Siyahlı beyazlı altın varaklı fincan takımı. on dört yazıyor galiba orada.
on dört. Ceylin Sarı.
Ceylin'in hediyesi. Farklı bir kupayla. <laughs> Aa, kupa değilmiş. Sen biliyor musun ne olduğunu?
Ne? Bakmadım. Ona bak.
Kurcalamışsın hepsini.
Gerçekten bakmadım ona.
Sürahili bardak.
Sürahi ve bardak.
otuz sekiz numara.
Ayşenur Mendaş.
iki bin yirmi dört yeni bir başlangıç. <laughs> Yanar sponsorluğunda. Evet, ne kaldı? otuz yedi. Özge Boz.
Özge Boz.
H iki O Detox. He, bu filtreli şeylerden.
Evet.
Ay keşke bu bana çıksaydı. <laughs>
Gülü gülü kullansın.
Dur şunu şey yapacağım.
Bir de on yedi Hak'tan.
on yedi Hak'tan. Bir tatlı huzur almaya geldim. Kapat.
Gülü gülü kullansın o.